Arkadaşlar, Megane Türkiye grubumuzdan herkese merhaba. Bugün sizlere Megane iki sedan araçlarımızla bagaj amortisörlerimizi değiştirme işlemini göstermeye çalışacağım. Normalde bagajı açtığınızda arkadaşlar şu şekilde falan bıraktığınızda normalde kendisi açması lazım. Bu arkadaşımızın aracında hiçbir şekilde bagaj kapağı kendini kaldıramıyor. Kapanırken de falan kendi ağırlığıyla pat diye kapanıyor. Yükleme falan yaparken bu tarz konular sıkıntı oluyor. O yüzden şöyle yirmi otuz liraya alabileceğiniz, yine Oto Erdem'den aldık biz parçayı. Alabileceğiniz bir parça işinizi görür. İki tane bagaj amortisörü, şu şekilde parça numarası da. Bunların değişimi için öncelikle arkadaşlar şöyle düz bir tornavidaya ihtiyacınız var. Burada klipsleri var arkadaşlar. Bunu şu şekilde kurtarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kilit kurtulduğu anlamına geliyor. Kurtulduktan sonra amortisörü dışarı yönlü çekeceksiniz arkadaşlar. Başka bir yöntemi yok. Bunun vidası falan yok. Tek yöntemi bu. Şöyle. Gördüğünüz gibi boşa çıkarıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafı da söküyorsunuz. Bu dört tane klipsi söktükten sonra iki amortisörünüz de boşta olacaktır arkadaşlar. Amortisörleri tek tek değiştirmeye dikkat edin. Yoksa bagaj kapağınız düşebilir. İkisini birden sökmeyin. Öncelikle biz bu sağ tarafı değiştirelim. Sonrasında da diğer tarafa bakarız arkadaşlar. Daha ince uçlu bir tornavida alalım. Daha kolay giriyor. Çünkü şu aradaki mesafe ince arkadaşlar. Şu şekilde araya taktık. Şu şekilde tornavida oradayken amortisörümüzü şu şekilde ayırdık arkadaşlar. İşlem bu kadar. Yenilerini de açıp tersi sırada takacağız arkadaşlar. Bu kadar basit bu işlem. Buralara gres falan sürülebilir mi? Ben sürme taraftarı değilim arkadaşlar açıkçası. Çünkü buradaki parça tatlı sıkı bir geçmeye sahip olması lazım. Siz yağlarsanız o amatör çıkmaz ama yerinden çıkabileceğini düşünün. Ses falan gıcırtı yaparsa o zaman sürebilirsiniz. Bizde öyle bir problem yok. Tek tarafın amortisörünü yeniledik şu şekilde. Tek amortisörde dahi şu an bagaj kendini kaldırabiliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da değiştireceğiz şimdi aynı şekilde. Şu an iki amortisörü de değiştirdim. Şu menteşenin şurada ek yerleri var arkadaşlar. Mafsal noktalar. Ben oralara şöyle bir sıvı gres sıkacağım. Aynı şekilde alttaki iki noktaya da toplamda sağ ve solda sekiz tane noktaya gres uygulayacağım arkadaşlar.
Şimdi bagaj kapağı kendini nasıl kaldırıyor? Aradaki farkı göreceksiniz. Şöyle arkadaşlar, dokunup şöyle bıraktığınız zaman gördüğünüz gibi kendi kendini kaldırıyor artık. Gerçekten öyle zorlanıyorum ki kapağı kapatırken. Amortisörler layığıyla yerine getiriyor görevini. Bu şekilde. Öyle kuvvetli ki amortisörler menteşeleri zorluyor. Yani olması gereken bu aslında. Bu şekilde bu işlemimizi de tamamlıyoruz.